Merhabalar, ben Dağcı Doğu Yılmaz. yirmi yedi gün sonra tekrardan beraberiz. Bu süreç zarfında e, Pamirlerin en yüksek dağlarından yedi bin yüz otuz dört metrelik Lenin Peak dağını zirvesine çıkmış bulunmaktayım. Öncelikle ciddi bir yüksek irtifa olan Lenin Peak'in birinci haftasında yüksekliğe uyum çalışması adı altında dört bin, beş bin ve altı bin metrelik zirvelere tırmandım. Daha sonra dinlenmek için ve gücümü yeniden toplamak için Base Camp'a geri döndüm. Bu üç gün dört günlük süren bir süreç. Bu etap benim için çok başarılı geçti. Ancak e, sezonun ve havaların kötü seyretmesinden dolayı zirve atağım biraz gecikti. Uygun hava koşullarını yakalayıp yukarı doğru yükseldiğimi düşündüğüm bir zamanda bir çığ felaketi yaşandı ve bir Rus dağcı arkadaşımızı kaybettik. Şöyle zorlu hava koşullarına rağmen pes etmedim. Üçüncü kere zirveyi denedim ve zirve gecesi oldukça soğuk bir havada on dört saate zirveye varabildim. Bu süreçte iki tane dağ kazası yaşandı. Buna rağmen pes etmedim ve zirve kararlılığım devam ederek ona doğru ilerledim. Dönüşle beraber toplamda yirmi saat sürdü zirve maceram. Yol arkadaşlığı yapan R S Otomotiv'in bayrağını Pamirlerin zirvesinde dalgalandırmak nasip oldu. Hayallerime giden bu yolda bana gereken desteği veren R S Yönetim Kurulu Başkanı Ünal Ünaldı'ya ve R S Otomotiv çalışanlarına çok çok teşekkür ediyorum. Sporun ve sporcunun yanında yer aldıkları için hepsine ayrı ayrı minnettarım.